Selam arkadaşlar, bugün sizlere gizli şekilde oyunlar oynadığım zamanı götürüyorum şimdi. Yani neden gizli? Çünkü çocukları, yani çocuklar uyanıkken zaten e, vakit bulamıyorum. Sürekli onların peşinden olmaktan falan. Ve şimdi Ramazan'la birlikte daha enerjik bir şekilde peşlerindeyim. Bundan dolayı gündüz vakit kalmadığı için akşamlar anca oyuna sarabiliyorum. Anca şu vakit buldum. Bir el oyun atayım dedim sizler için. Bakalım beğenecek misiniz? Bakalım bizleri neler bekliyor. Birilerini bulursak oynayacağız. Bağlantı çok zayıf ama artık kısmet. Kimdi? Göremedim. Kullanıcı adını bilmiyorum. Türk müydü de? Bakayım Türk müymüş? Mario da Carmo. Ben Fenerbahçe'yi alıyorum. Hiç. Rahat rahat. Yani şu ana kadar PES'te oynadığım tek takım Fenerbahçe. Başka hiçbir takımla oynamadım. Ee, ya ben şeyi de doğru bulmuyorum açıkçası. İnsanların kendi tar- takım tar hadi kendi takımını seçersin, oynarsın falan da gidip böyle Türk geliyor işte Barcelona, Real Madrid bilmem ne. Ya kendi takımını alıp mücadele etsene. Güçlü takımla zaten güçlü takımları yenebilirsin. Zaten o potansiyelin daha yüksek.
Well, a very warm welcome to you on this most pleasantly clear evening.
Al bakayım Beşiktaş'ı.
Conditions absolutely perfect for the beautiful game.
Yok yok, o da güzel. Beşiktaş da yeri geliyor yeniyor beni.
Temperatures are kind as well.
Ama ben e, Fenerbahçe ile herkese meydan okumaya uğraşıyorum.
No doubt play a hand in high attendance levels as well as an elevated level of anticipation here.
Başarılı oluyorum açıkçası.
Surely this is the hot ticket going around in this neck of the woods.
Bu niye gitmiyor?
It surely must be.
Hayırdır?
The Saraceno Stadium really does come to life spectacularly every time Fenerbahçe play here, and this is no exception.
Orada inşallah görüntüde bir sıkıntı yoktur. Ben de akıcı şu an görüntü. Videoda da inşallah aynıdır. Ben burada bir şey anlatıyorum. Sen orada bana
Well, if you did just miss it, we are up and running already.
gol atmaya çalışıyorsun. Ayıp. Ayıp arkadaşım, ayıp. Gerçekten ayıp.
Mohamed Salah and Mane!
Tamam tamam hadi. Hemen ha.
Great build-up. It all deserved a better ending.
Şimdi top istiyor ya. İstesen misin?
Didn't quite come off on this occasion, but it only needs a gentle tweak.
Ozan.
Finds himself eased off the ball.
Ozan'dan müthiş bir hareket. Zamanında çıkaramadı.
Mane. Wijnaldum. Now it's Mohamed Salah.
Mane döndürmeyin. Şevçenko. Döndürmeyin orada.
Oh, it's clearly not what he wanted to do.
Yapmayın çocuklar. Emre hadi hadi öksüreceğine.
Fabinho.
Öksürüyor, taksırıyor. Hadi hadi bas bas bas. <sighs> Benim böyle bir gerizekalım var arkadaşlar. Kaleci çizgisinden de olsa top illa pasla çıkacağım.
Plays it out to the wing. Now the counter.
Böyle bam güm vurayım yok.
Gets the better of his man.
Bana gole gidiyorum sanki.
And the ball's come loose.
Şimdi ben faul yaptım kesin. Emre vur. Sen vurana kadar.
Brings it forward.
Defenders on the back foot.
Bağlantı zayıf.
And that's clear cut. It's a free kick.
Ben mi faul yaptım? Kesin yapmışımdır ya. Affetmez. Bağlantı zayıf olduğunda online'da bilirsiniz belki takılıyor arkadaşlar. Makine şeyle alakalı. Mesela takıldığında taraftarlara bakın. Taraftar bacak arasından mı geçti o ya? Bu da bağlantı çok zayıf ya. Of. Taraftarlar hala oynar mesela. Bak basıyorum gitmedi. Muhtemelen kopacak bunun bağlantısı ya.
And the ball is out of play.
Futbolcular donuyor. Taraftarlar oynamaya devam ediyor. Kenarda zaten şey var. Bayağı bir internet sıkıntısı var herhalde. Rakibin. Geçirdim. Faul ver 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 faul ver.
Oxlade-Chamberlain.
İnşallah şu bağlantı sorunu bir an evvel çözülür.
Mane.
Bir de böyle bir salak gol nasıl yenebiliyor ya? Kaleci çok merak ediyorum. Bu kaleciyi programlarlarken böyle salak goller yesinler diye özellikle mi programlıyorsunuz?
First blood drawn. Well, a simple finish in the end. What are you thinking? Yeah, and all engineered, Peter, by some smart running and movement.
Çünkü normal bir insan yemez öyle bir gol.
That's already something to admire, but how about the pass?
Ver hacı.
Just wonderful.
Hoca niye vermedin bana?
Loved it.
Öldürmesi mi lazım adam orada?
Liverpool put themselves into the lead. Still a fragile lead, though. They can't afford to sit on this.
Lütfen. Hadi hadi hadi.
Timely intervention. Chance to shoot!
Ben vururum, alttan gider, adam vurur, gol olur.
He just lacks a decent finish.
Saçma bir şey yani.
Fenerbahçe were again presented with an opportunity to break and look very, very threatening.
Bağlantı düzeldi gibi sanki. Hadi bakalım.
Van Dijk goes looking. Fabinho. Oxlade-Chamberlain plays it forward. Tufan. And the counter is on.
Lan daha ne olacak?
And oh!
Böyle bir gol mü olur ya?
Went with his head, but couldn't steer it in.
Penaltımı yedin hoca, penaltımı yedin.
Yeah, it's come to nothing, but it's a warning of further threat on the break.
Ama hakeme rağmen yeneceğiz.
He's ruffled a few feathers, but well dealt with.
Hadi be.
Now it's Roberto Firmino.
Gustavo ne güzel. Offside lan. Kaldır artık bayrağını.
Mane is flagged offside.
Ben mi diyeyim sana? Çıkarım ben. Çıkarım ben. Hı.
Tufan.
Hadi be hacı.
Ball's loose, who's getting there? And it's played forward.
Yine bir faul kovaladım orada ama penaltı kovaladım daha doğrusu.
Chance to break.
Bacak arasına attı. Tebrik ederim. Yalnız geçseydi.
Loses his balance and loses the ball. Hoists it high. Decent looking ball.
Atarsın herhalde ondan.
Real chance!
Kaçan pozisyona bak.
Oxlade-Chamberlain.
Böyle bir saçmalık yok ya.
Wijnaldum.
Fabinho
Devam, devam, devam.
doesn't get the pass he's looking for.
Kırmızı yiyeceğim diye korktum.
Dirar.
Bir de şey var onda mesela bug var.
Spotted the run and played him through.
Mesela şey oluyor.
Well read, he sorted that out.
Bak hala pasta çıkıyorum. Arkadaşlar şu gerizekalılıktan nasıl kurtulabilirim? Sizde de var mı böyle bir <laughs> saçmalık?
Fenerbahçe are in need of a lift as we head up towards the break.
Olmuyor. Yani sürekli öyle yapıyorum.
Tufan.
Kaçtı lan adam, offside'de kaldı.
Gomez has given away a free kick.
Güzel. Şimdi free kick'i göstereyim size arkadaşlar. Aşağı tuşuna basılı tutup şut tuşuna basıyorsunuz.
Gomez is being told in no uncertain terms that this will be his final warning.
Yarıyı geçmeniz gerekiyor barı uzaklığa göre. Biraz da sola çekiyorsunuz. Sonra basar basmaz
Yeah, and he has to change his ways or this referee could soon change his status.
yön veriyorsunuz. Tabii anlatacağım diye saçma sapan vurdum.
That's caused a worry or two.
Yani genelde kavis öyle veriyorsunuz.
Uh, it's a little unfortunate.
Alt bas, alt tuşa basılı tutuyorsunuz aşağı doğru.
He had a lot of people worried.
Şuta basıyorsunuz ama yarım yarım bir tık geçiyorsunuz. Yani yakınlığa rağmen, ora, yakınlığa oranla halledersiniz onu.
Robertson tries to get it forward quickly. He's got through. Dirar.
Hala bak, hala pas. Adamdan daha hızlı koşamıyorsun. Koş oğlum hadi.
Oxlade-Chamberlain gets his foot in there.
Oğlum ben yapsam faul verirsin ha.
Oh, some tackle that.
Öldürmesi gerekiyor zaten ben faul almam için. Öyle hemen faul alamam ki. Hadi niye bekliyorsun? Oğlum daha ne kadar saçmalayacaksınız ya.
Dirar. Aziz. And the first half is done. So there you have it.
O da kaleye kadar dönerdi.
Solid half of football.
İnşallah şey yapıyordur ya. Video akıyordur. Emin değilim.
It ultimately produced just one goal. A more than decent moment.
Ben de sıkıntısız akıyor. Sadece bir şey kasmaları harici, internet kasmaları harici şu anda o da yok.
It's a dressing room that needs rousing at half-time because in truth they've not really been at it so far.
Hadi, hadi bas, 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 bas.
Um, if the pep talk works, we may see a very different side second half.
Yapma.
We need to.
Oh, güzel, aferin. Hep böyle yap.
And we are already promptly back underway. Fenerbahçe need to get the balance right to sort this out.
Alabilmiyorum topu. Heh.
Ambition must be complemented by just the right amount of caution.
Ver şunu.
And well, that looks a foul. Yeah, referee's given it.
Bileğe vurdun direkt. Gördüm ben buradan. Çekil önümden.
Tried to play it through. Uh, was too timid to make it through the defence.
Bir de bu ah.
Be noted and, and speculative strike.
O da kapmak için şuta bastı herhalde.
Just uh, harmlessly past. They're probably getting frustrated by the lack of chances, I suppose.
Bir de bu ayı kaleciyle baş vurunca mükemmel bir hata yapabiliyorum yani. Hiç affetmiyorum. Direkt rakipte.
Has gone out.
Out. Out mu? At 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 ortaya gönder. Ha.
Isla.
<gasps> Nereye attın hacı? Nereye attın hacı?
Isla. Good run, ultimately thwarted by an astute piece of defending. The crowd appreciates good football all round there. Has a hit! And he's there to cut it out.
Ya ona değil be oğlum ya. Sağdakini atıyorum gidiyor sol.
Goes direct to the front line. Well positioned to make that interception. Wijnaldum trying to get there. Isla.
Fenerbahçe showing a little more urgency now, and to be honest, Peter, this is what's required.
Well, this isn't the time to talk about risks now, Jim, is it? They just have to help. He's gone for it!
Ben orada offside verir diye bekledim ama vermedi. Evet, çok sevindiğim bir gol olmadı çünkü önümde düştü.
And that was such an open invitation. He was always going to shoot.
Çok beleş bir gol oldu açıkçası. Yani rakibin hak ettiği mi, hak etmediği bir gol oldu.
It's a simple game. A striker's job is to find the space as often as possible, and he did exactly that.
Fenerbahçe grab the equaliser, and we're all square.
Look, this is not for the faint-hearted, Peter. This is hard and fast football.
And the finish! That has sent him sprawling. Forward it goes.
Bak Emre bak toptan kaçıyor.
That's not going to make it. Whose ball? Who's going to get there? Well, there's no sign here of forwards working back. They are staying upfield.
They are, Peter, and it gives them a chance to, to break, but it's also causing a, an extra defensive presence to, to prevent that.
Emre gördünüz değil mi? Toptan kaçtı ya. Bu niye böyle yapıyorlar anlamıyorum.
He gets past his man. That intervention was very necessary. Well, I, oh, that is asking for trouble.
Biraz atan yönünü değiştirelim.
It's a loose ball.
Şu internet kasmasa pas gitmişti oraya çoktan.
Cut out in the nick of time.
Played back in. Fenerbahçe merit full marks for their attitude and application in trying to win this. It means an awful lot, obviously.
Well, needless to say, he was expecting a better ball than that.
Offside.
That's offside. Yes, it is.
Offside. Yapacak bir şey yok. Ha bu arada oyuncu değiştireyim de.
Look, this can still go either way. It might be flowing one way, but there's still time for some ebb.
Yorulmuşlardır yazık.
Both sides then taking this chance to turn to their benches.
Çok yoruluyorlar ya. Takımım diye demiyorum.
It's a throw in.
Acayip yoruluyorlar.
Robertson positions himself well and cuts it out.
Concentration levels are very good, and so is the commitment. This game could yet yield a winner.
Çok güzel kaçtı.
Tekin catches it safely. Zajc. He's got options out wide. Zajc. Fenerbahçe showing a good level of intensity at this stage. They're calling on all their resources now. Jordan Henderson.
Bir ölüyor orada, gördünüz mü?
Now it's Mane.
Koşamıyor.
It's a decent ball.
Yapma.
Firmino gets through on his
Well, both sides might have to settle for a draw here, although there's still a chance for one last fling.
Kaleciyi açıp orta tuşuna bastığınızda da arkadaşlar kaleciyle müdahale ediyor. Yani şey direkt ölümüne dalıyor. Ona değil ya.
Luis Gustavo. Good challenge.
Ya ona değildi ya, ona değildi ya.
He just stood firm. Breaks on here. Good ball. Goes for goal. Oh, that's incredible!
Evet, bu maçın hakkı beraberlikti bence.
Just do it!
Bilmiyorum ee, siz ne düşünüyorsunuz ama
Time and space aplenty, he was never going to miss.
The poor defending ended up with a clinical finish.
bence beraberlikti. Her yere gittik yani adamla.
The movement, the execution were top drawer.
Kazanmış olabilirim. Ama tebrik ederim rakibimi. Hatta topu bana verirsen veremedim.
And time is up. Fenerbahçe close after an absolutely outstanding game.
Liverpool efsanesi sona eriyor.
Fabulous drama as they dragged it back from behind.
Hakem hataları çok arkadaşlar. İnanılmaz hakem hataları var. Ne yapacağım bilmiyorum böyle yani. Size de oluyor mu?
Thrilling, and frustrating until the very end.
Siz de yorumlara yazın.
But we do.
Evet arkadaşlar, sizlere böyle bir video çektim. Genelde gün içinde dediğim gibi çok fırsat bulamıyorum oyun oynamaya. Fırsat bulduğum zaman da bir kaydedeyim dedim. Siz de izleyin nasıl oynuyorum, nasıl yapıyorum. Maçın hakkı, ya, maçı yorumlayabilirsiniz aşağıya. Maçın hakkı bence beraberlikte. Hatta kaybetmiş bile olabilirim yani hak olarak bakarsak. Bence güzel bir mücadele oldu. Şanssız gol yedik falan. Olsun. Güzel geçti. Böyle farklı oyunlar oynamamı isterseniz aşağı yorumlara yazabilirsiniz. Farklı oyunlar da çekmeyi planlıyorum. Yani G T A beş var zaten, e, herkes de çekiyor ama ben de bir çekerim, olmadı. Değişik komik oyunlarım da var. E, bu tarz oyunlar oynamamı istiyorsanız da aşağı yorumlara yazarsanız ben de devamını çekebilirim. Kendinize iyi bakın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.
Zombie Apocalypse.